Metaverse. Hatırlıyor musunuz? Bir zamanlar teknoloji dünyasının dilinden düşmüyordu. Sonra sanki bir anda gözden kayboldu. Peki bu iş bitti mi gerçekten? Yoksa biz hep yanlış yere mi bakıyorduk? Hadi gelin bu konuya bir dalalım ve o büyük gürültünün arkasında sessiz sedasız filizlenen yepyeni bir disiplini birlikte keşfedelim. Yani bu konuda biraz şüpheciyseniz emin olun yalnız değilsiniz. Bakın, işin içindeki en önemli isimlerden biri Journey'nin yönetici kreatif direktörü Ivan Flugelman ne diyor? Diyor ki ben bu Metaverse tasarımı laflarını okuyup ya bunlar ne saçmalıyor derdim. Yani hepimizin aklından geçen o bu ne ya hissini işin en tepesindeki adam bile yaşamış. Bu harika bir başlangıç noktası. Peki bu şüphecilik durup dururken mi ortaya çıktı? Tabii ki hayır. Her şey çok hızlı başladı, değil mi? iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, karantinalar filan derken sanal dünyalara bir anda dev bir ilgi patlaması oldu. Ama sonra iki bin yirmi ikide o meşhur kripto çöküşü geldi ve bütün o ilk Web üç heyecanı, o sarhoşluk hali bir anda söndü. Şimdi o büyük fırtına dindikten sonra çok daha ilginç bir şey oluyor. Gürültüden uzakta işin ehli şirketler böyle özel, doğrudan tarayıcıdan çalışan deneyimler yaratarak sessiz sedasız büyüyorlar. Bu da bizi asıl soruya getiriyor. Bütün bu tantana, bu yükseliş ve çöküşten sonra Metaverse dediğimiz şey sadece şişirilmiş bir balon muydu? Cevap aslında oldukça net. Hayır, tam tersine o büyük patlamanın, o çöküşün küllerinden yepyeni ve ciddiye alınması gereken bir yaratıcı ve teknik disiplin filizleniyor. Peki, Metaverse tasarımı derken tam olarak neden bahsediyoruz? Bu öyle tek bir başlık altına sığacak bir şey değil. Düşünün, bir potada eriyen bir sürü farklı alan var. Bir yanda en üst seviye üç D tasarım var. Diğer yanda video oyunlarından bildiğimiz o dinamikler, işin içine strateji giriyor, e-ticaret giriyor ve hepsinin kalbinde de sinematik bir hikaye anlatımı yatıyor. Gerçekten de hepsinin birleşimi. Şimdi burada çok ama çok önemli bir ayrım yapmamız lazım. Eğer Metaverse dendiğinde aklınıza ilk olarak Decentraland gibi sanal arsa alınıp satılan kapalı platformlar geliyorsa o düşünceyi bir anlığına unutun lütfen. Bizim bahsettiğimiz modern Metaverse tasarımı bununla neredeyse hiç alakalı değil. Bu yeni yaklaşım tamamen markalara özel, benzersiz, doğrudan tarayıcınızdan girdiğiniz ve merkezinde marka hikayesinin olduğu deneyimler yaratmak üzerine kurulu. Güzel, peki bu kadar etkileyici, inandırıcı dünyaları nasıl yapıyorlar? Gelin bu karmaşık gibi görünen işi üç basit temele, üç ana direğe ayıralım. Birinci direk ve belki de en kritiği, estetik. Düşünün, bir dünyaya adım atıyorsunuz ve daha ilk saniyede, hatta salisede gördüğünüz şey size gerçek gelmezse bütün sihir o an bozulur. Bitti. İşte bu yüzden yaratılan dünyaların sadece göze hoş gelmesi yetmiyor. İnsanı içine çeken, hatta biraz gerçeküstü, her açıdan kusursuz bir atmosfer yaratmak şart.
Gelelim ikinci direğe, kullanıcı deneyimi, yani U X. Buradaki en büyük zorluk ne biliyor musunuz? Yaptığınız deneyimin hayatında hiç oyun oynamamış bir yönetici için de, usta bir oyuncu için de aynı derecede kolay ve anlaşılır olması gerekiyor. Hem bilgisayarda hem de telefonda. Yani karmaşık kontroller, uzun öğrenme süreçleri yok. Tam tersi her şey çok sezgisel olmalı. Basit gezinme, küçük, eğlenceli görevler. O kadar. Ve üçüncü direğimiz avatar tasarımı. Avatar sandığımızdan çok daha derin bir konu. O sadece seçtiğiniz bir karakter değil, sizin o sanal dünyadaki yansımanız. Kullanıcıların kendilerini güvende hissederek olmak istedikleri kişiyi yansıtabildikleri bir alan. Bu yüzden cinsiyetsiz seçenekler sunmak, bolca kişiselleştirme imkanı tanımak ve insanlara kendilerini ifade etmeleri için yeni yollar açmak, işte bunlar hayati önem taşıyor. Tabii ki bütün bunları bir araya getirmek hiç kolay değil. Tasarımcıların sürekli bir ipte yürümesi gerekiyor. Bir yanda hayalleri, idealleri var, diğer yandaysa teknolojinin ve bütçenin getirdiği gerçekler. Bu tam bir denge oyunu. Mesela tasarımcılar olabilecek en inanılmaz, en detaylı görselleri yaratmak istiyor. Ama bunun bir de sunucu maliyeti, performans sorunu gibi gerçekleri var. İşte o zaman ne yapıyorlar? Saniyede altmış kare hızını tutturabilmek için stratejik optimizasyonlar yapıyorlar. Ya da diyelim sürekli yeni bir şeyler denemek, tasarımı daha da iyileştirmek istiyorlar. Ama bir projenin de bitmesi lazım, değil mi? O yüzden bir noktada tamam tasarım bu deyip işi dondurmak zorundalar. Son olarak çok karmaşık etkileşimler kağıt üstünde harika dursa da kullanıcıların kafasını karıştırabilir. Bu yüzden işi basit tutup küçük ve sezgisel mikro etkileşimlere odaklanıyorlar. İyi de bütün bu tasarım felsefesi, bu teknik detaylar neden bu kadar önemli? Yani günün sonunda bu sadece havalı bir kelimeden mi ibaret? Cevap tek bir sayıda gizli aslında, üç ila yedi dakika. Bu neyin süresi biliyor musunuz? İnsanların bu özel olarak tasarlanmış Metaverse deneyimlerinde geçirdiği ortalama süre. Şimdi bir düşünün, normal bir web sitesinde ne kadar kalıyoruz? Belki otuz saniye, belki bir dakika. İşte bu süre, bu yeni yaklaşımın insanları ne kadar derinden yakaladığının en net kanıtı. Yani evet, bu iş gerçekten işe yarıyor. Peki ya markalar? Onlar için bu ne anlama geliyor? Faydaları gerçekten inanılmaz. Düşünsenize, artık size reklam göstermek yerine sizi içine alan interaktif bir hikaye anlatabiliyorlar. Size sadece bir ürün satmaya çalışmıyorlar. Size içinde gezebileceğiniz, keşfedebileceğiniz kalıcı bir marka dünyası sunuyorlar. Bu sayede sizinle çok daha derin bir bağ kuruyorlar ve internetin bu yeni döneminde kendilerine sağlam bir kimlik inşa ediyorlar. Ve bütün bunlar bizi geleceğe dair çok kritik bir soruyla baş başa bırakıyor. Sanal ve fiziksel dünyalar arasındaki sınırlar giderek erirken, gelecekte içinde yaşayacağımız bu yeni gerçeklikleri kimler tasarlayacak ve daha da önemlisi hangi değerlerle, hangi prensiplerle tasarlayacaklar? İşte bu hepimizin üzerine kafa yorması gereken bir soru.